Bu gece çok güzel sürprizler hazırladım senin için.
Öyle mi? Yemeği nereye götüreceksin beni?
Heh. Aracımız da geldi işte. Hadi.
Ali ne gerek vardı buna? Yemek yiyeceğimiz yer karşıdaysa köprüden de geçerdik.
Karşıya geçeceğimizi kim söyledi ki?
Ali, yemeği bunun üzerinde yemeyi düşünmüyorsun değil mi?
Hayır aşkım. Sürpriz.
Sürpriz mi? Ne sürprizi ya şimdi bu?
İdil Hanım, teknemize hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Hı. Gıy gıy gıy. İçim bayıldı lan.
Unutulmaz bir gece olmasını istedim. Ve eğer bu geceden sonra da duygularında bir değişiklik olmazsa sana hayatının tüm gecelerini unutulmaz kılacağıma söz veriyorum.
Vallahi müdürüm bu Ali'nin niyeti biraz bozuk gibi söyleyeyim. Yani direkt damardan girdi konuya. Hı? Hı. Hı.
Oh! Şampanya da patladı. Bu Ali'nin niyeti fena müdürüm. Acaba biz operasyonu durdurup gidip kurtarsak mı İdil amirimizi?
Adanalı, sus artık.
Hı.
Bugün günlerden pazartesi. Dünkü sessizlik bugünün habercisi. Önce hafif bir rüzgar, ardından fırtına. Böyle başladı bu ayrılık hikayesi. Sevmemiş miydi yoksa sevilmemiş miydim? Ne kadarı yalan, ne kadarı gerçekti. Özenle seçilmiş yalın cümleler kurduk, vedalaştık, dışarıda fırtına dinmişti. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Yalnız mı izleyeceğim?
Sanırım dans ediyorlar müdürüm.
Dans mı ediyorlar?
Kumaşların birbirine sürtme seslerini duyuyorum.
Oo. Ya müdürüm biz burada sabaha kadar bunların oynaşmalarını, koklaşmalarını mı bekleyeceğiz? Ya sadede gel diye bir mesaj atalım cepten.
Bak evladım, iyi bir balıkçı olmanın bir numaralı şartı sabırlı olmaktır. Biz de burada sabırla
İnsan yıldızlara bakınca bu evrende ne kadar küçük, ne kadar önemsiz olduğunu fark ediyor. Yani aslında hayat çok daha basit olmalı.
Oo, Ali G'ye başladı. Yandık. Sabaha kadar bitmez bu muhabbet.
Çok daha az üzmeliyiz birbirimizi. Çok daha az kavga etmeliyiz. Çok daha az istemeliyiz. Aldığımız her nefesin, içtiğimiz her damla suyun, yediğimiz her lokmanın bize yeter olduğunu unutmamalıyız.
Oh, oh.
Sonuçta hepimiz şu koca evrende minicik, küçücük, önemsiz birer nokta değil miyiz?
Oh, oh. Felsefenin bini bir para.
Ama yıldızlar şehrin büyük ışıklarının arkasına gizlendikçe biz bu gerçeği unutuyoruz. Ben de sana aşık olana kadar bunu unutanlardandım İdil. Yolunu, yönünü, amacını kaybetmiş bir adamdım. Sırf bana haksızlık edenlerden intikam almak için yanlış yollara saptım. Çok yanlış şeyler yaptım.
Hı, hı, hı.
Şimdi sana itiraf edeceğim şeylerden ilk başta korkabilirsin. Ama şunu bilmeni istiyorum. Sen benim için bir milat oldun İdil. Artık benim için senden öncesi ve senden sonrası var.
Ya geç geç. Hadi hadi.
Bugüne kadar sana kendimle ilgili söylediğim her şey yalan olsa bile bir tek şey gerçek. O da seni sevdiğimdir.
Engin bunları kaydediyor musun?
Kaydediyoruz başkomiserim.
Bak kaset yok, banda bir şey oldu falan filan istemiyorum. Vallahi beynini kırarım.
İdil, ben aslında bir çete...
Ne oldu lan? Ulan ne oldu? Esma, Engin oğlum ne oldu?
Anlamadım başkomiserim. Birden bağlantı koptu.
Ne? Bağlantı mı koptu? Ya kızım ne diyorsun sen? Adam tam konuşacakken bağlantıyı mı kopardınız? Boynunuzu koparacağım şimdi sizin ha.
Biz bir şey yapmadık başkomiserim. Kendiliğinden koptu.
Engin bir şeyler yap, düzelt şunu hemen.
Uğraşıyoruz başkomiserim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bizim ne işimiz var ki zaten? Dinleme minleme. Ya bizim işimiz değil ki bunlar kardeşim zaten. Ya gideceğiz oraya, basacağız, alacağız. Niye uğraştırıyorsunuz ki bizi? Bu konteynerin içine soktunuz dinlemeler minlemeler. Bu çekirdekler ne? Allah Allah. Koskoca organize şube çekirdek çitler mi operasyonda?
Adanalı.
Buyurun müdürüm.
Sakin ol.
Çok sakinim müdürüm ben. Tamam.
Ben eski bir polisim İdil. Bundan altı yıl önce uyuşturucu kaçakçılığına bulaşmış bir bakanın oğlunu tutuklamaya kalktım diye beni polislikten attılar. O günden sonra da bana bu haksızlığı yapanlardan intikam almak için yemin ettim. Benim dükkanda gördüğün çocukları da yanıma alıp eğiterek bir organize suç çetesi kurdum.
Bu kötü düzenin parçası ne kadar aşağılık, mazlum hakkı yiyen şerefsiz varsa hepsini dolandırıp soymaya başladım.
Engin ne oldu? Ne olmuyor mu? Ne oldu?
Olmuyor başkomiserim.
Olmuyor başkomiserim. Ya bu kızın başı belada falan olmasın müdürüm. Yerlerini tespit edip gidip basalım tekneyi.
Olmaz. Kötü bir şey olsa İdil cep telefonuyla sinyal gönderir. Bak eğer şimdi baskına gidersek Maraz Ali İdil'in polis kimliğini öğrenebilir, öyle değil mi?
E ne yapacağız peki müdürüm?
Mecburen İdil'in geri dönüşünü bekleyeceğiz evlat.
Tamam müdürüm.
Ama tek bir gün bile masum olanın canına ya da malına dokunmadım. Bir yanlış başka bir yanlışla düzeltilmez diye bir söz vardır biliyorum. Ne olursa olsun yaptıklarımın suç olduğunun farkındaydım. Eski bir polis olarak vicdanım hiçbir zaman rahat değildi. Ve tam çeteyi dağıtıp bu işlere son vermeyi düşündüğüm sırada Allah bana seni gönderdiydi. Sana söz veriyorum. Bu gece her şey bitti. Bundan sonra çete olmayacak. Bundan sonra yanlış yollardan yürümek olmayacak.